Merhaba arkadaşlar. İngilizce kolay konuşacağız. Hemen açıyoruz. Teşekkür etme. Diyebileyim, çok teşekkür ederim ne demekmiş? Thank you very much. Thank you very much. Çok teşekkür ederim. Şeyde de ha? Ya da böyle diyebilirim siz. Teşekkürler. Thanks. Thanks. Böyle okunuyor, böyle yazılıyor. Her şey için teşekkürler. Thanks for everything. Kısaltımı. Bir şey değil. Ne demekmiş? Not at all. Not at all. Bir şey değil. You are welcome. You are welcome demek işte. Çok naziksiniz. It is very kind of you. Vedalaşma. Vedalaşınca iyi eğlenceler. Have a nice time. İyi tatiller. Ve nice sorry. Bir saniye. Tamam arkadaşlar, iyi tatiller. Be a nice journey. Tamam. Kendine iyi bakın. Take care. Yakında görüşürüz. See you soon. See you soon. Yakında görüşürüz. See you later. Sonra görüşürüz. Görüşürüz. See you. Allah'a ısmarladık. Goodbye. Demek. Bu güle güle. Goodbye. Aynı şey anlamında. Özür diliyoruz. Özür dileme. Üzgünüm. I'm sorry demekmiş. Affedersiniz demek. Dur okuyalım. Excuse me please demekmiş. Fark etmez. It doesn't matter. Aldırma, boş ver Keloğlan alsana. Onun gibi oldu. No harm.
Geç kaldığım için özür dilerim. I apologize for being late. I öyleymiş. Gerçekten geç kaldığım için özür dilerim. Demek tembellik ettiğim için beni affeder misiniz? Ay ne oldu? Will you forgive me for being late? Kutlamalar. Birisini kutladığımızda ne yapacağız? Tebrikler. İngilizcesi congrats. Aferin. Well done. Well done. Doğum gününüz kutlu olsun. Happy birthday. Happy birthday. Bunu herkes biliyordu, değil mi? Happy birthday. Başarınızdan dolayı sizi tebrik ederim. I congratulate you on your success. Bebeğiniz için teşekkür tebrikler. Congratulations on your new baby. Mutlu yıllar sana. Happy New Year. Doğru okudum, değil mi? Mutlu Noeller. Hani Noel 2025'e gireceğiz ya, mutlu Noeller. Biz de ama mutlu Noeller demiyorlar. Yeni yılımız kutlu olsun falan diyorlar. Neyse. Merry Christmas, Merry Christmas. Mutlu Paskalarıyla. Happy Easter demek. Başarılar dilerim. I wish you a such. I see you falan. En iyi dileklerimle. With my best wish. Arkadaşlar, bu kadar. Görüşmek üzere. Ha, şöyle size biraz göstereyim. Siz belki bakarsınız durdurup. Okumak isteyenler okuyabilir benim videomu durdurup. Videoyu durdurup.
Bunun gelmesini istiyorsanız abone olun. Lütfen abone olun. Çünkü çok güzel videolarımız gelecek. Şimdilik görüşürüz. Duyun. Görüşürüz ne demekti? Şimdilik görüşürüz. Vay, vay değil mi? Neydi? He, see you muydu? Yok, see you değildi ya. Ay neydi? See you muydu? Neydi? See you muydu? Arkadaşlar ben hatırlamıyorum. See you diyeceğim onun için. Ay, see you ne demekti see you? Ay ben boşuna mı okudum? Aklımda hiçbiri kalmadı. Neyse görüşürüz. See you. Ay unuttum da neyse. Görüşürüz diyeyim hadi. Bye bye.